Açelya Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizle olunca daha da iyi oldum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi Google bilgileriyle sizin hayatınızın ufak bir belgeselini hazırladık. Lütfen yanlış olan yerlerde durdurun ve bize doğrusunu anlatın. Ya da evet bunu böyle yaptım ama size mi soracaktım diye anlatın. Buyurun.
Tamam.
Yıl 1988, İstanbul Kadıköy'deyiz. Kahramanımız 16 yaşında bir lise öğrencisi olan Açelya Akkoyun. Kısa bir süre öncesine kadar üniversitede diş hekimliği okuma kararında olan bu genç kız, bir akşam Gülriz Sururi Engin Cezzar Tiyatrosu'nda Keşanlı Ali Destanı'nı izler ve bütün planları alt üst olur. Çünkü tiyatro aşkı içinde filizlenmeye başlamıştır. O akşamın etkisiyle okuduğu lisenin tiyatro kulübüne giren Açelya'nın aniden ortaya çıkan bu ilgisi bir hobi olmak kaydıyla ailesi tarafından da desteklenir. Ne var ki o, İstanbul Devlet Konservatuvarı'nı ziyaret ettiği bir gün bu ilgisinin bir hobi olarak kalmayacağını anlar. Okulun koridorlarındayken şahit olduğu atmosfer, müzik odalarından gelen enstrüman sesleri, bale stüdyolarındaki dansçılar ve en önemlisi bir kapı aralığından izlediği Yıldız Kenter dersi hayatta ne yapmak istediğini göstermiştir ona. Böyle bir sanat okulunda okuyacak ve oyuncu olacaktır. Oyuncu olma arzusunu o gün karşılaştığı konservatuvar hocalarından ünlü oyuncu ve yönetmen Celal Kadri Kınoğlu'na açtığında aldığı cevap oldukça heves kırıcıdır. Bu kiloyla olmaz. O dönem 86 kilo olan genç oyuncu 4 haftada 17 kilo verir ve Kınoğlu'nun karşısına tekrar çıkar. Kınoğlu gördüğü azimden oldukça etkilenir ve Açelya'yı konservatuvar sınavlarına hazırlamayı kabul eder. Dönemin beden algısıyla ilgili
Bir durabilir miyiz? Celal o zaman konservatuvarda hoca mı?
Konservatuvarda hoca değildi, yeni mezundu ama Kenterler'de oynuyordu. Ben de böyle aslında ondan önce Okan'ı gördüm. Okan Bayülgen'i gördüm, lisedeydim. Okulunu bitir öyle gel dedi. Sonra orada geçerken Celal'i gördüm. Aslında önce okula girdim Armağan. Bir flüt sesi duydum. Balerinler, operacılar, diş hekimliği, matematik bölümü mezunuyum ben. Annem babam da öğretmen. Hep beni oraya doğru yönlendiriyorlar ama dedim ki ya ben burada olmalıyım. Yani nefes aldığım yer benim burası. Hangi bölümler var dedim. Yani gayet matematikten gittim. Öyle bir hani çocukken hep sahnede olacağım öyle hayallerim yoktu benim. Sonra Dediler ki işte ellerim büyük benim, voleybolcuyum. İşte violonsel çalabilirsin, işte piyano için geç. Şan var, ses yok. <laughs> Şan var ama ses yok. Hangi bölüm var dedim. Tiyatro bölümü var dediler. Aa, lisede de ilgilenmiştim dedim. Kim çalıştırabilir dedim. Burada öğrencileri bul çalıştırır dediler. Sonra işte orada Celal'i gördüm. Celal'i gördüm. Ben dedim konservatuvara hazırlanmak istiyorum. Tiyatro bölümüne siz çalıştırır mısınız dedim. Vaktin var mı şekerim dedi. Var dedim. Ben dedi Kenterlere vapura biniyorum. Binecek misin dedi. Dönüş param yok. Harçlıklarımla yani ondan sonra var dedim. Ama dönüşe hesaplıyorum. Yok. Dedim en kötü ihtimal vapurla geri dönerim. Ne olacak ki yani? Bindik vapura Celal'le. O Kenterlere giderken işte şöyle oyuncu olunur, böyle olunur, konservatuvara böyle girilir falan. Yalnız dedi şekerim dedi çok kilon var. Kiloyla olmaz bu iş dedi. Duvara çarptım ben böyle ne oluyor diye. Yani dedi fiziğin dedi düzgün, bence dedi bu kiloyu verebilirsen dedi filan. Öyle biz Celal'le ben aynı vapurla geri dönerek, oradan da Kadıköy'den eve yürüyerek, aslında hayat bir karar mekanizmasıdır ya, oradaki karar mekanizmasının ilk adımını atmış oldum. Ama tabii ki sonra Celal'le yola devam ettik.
Celal çok iyi adamdır.
Çok.
Ama çok karışık konuşur. Sizin de kafanızı karıştırmıştır ha kesin.
Çok. Yani şöyle, <laughs> karıştırmadı desem dürüst olmayacağım. Ama o öyle bir karışıklıktı ki aslında, hani nasıl anlatayım, kas ağrısı seni güçlendirir ya, beynimi yordu benim. Kalbimi ve beynimi yordu. Ve ben orada bir çıkış aradım tabii ki yani. O çıkış bana hayatta ne yapmam gerektiğini tabii ki sonra Celal'in o hayatla ilgili bence duygusal entelektüel birikimi beni çok ilham kaynağım oldu bu hayatta. Bir ömür ona müteşekkirimdir yani.
Kitap yazmış şimdi.
Evet, evet.
Romanı çıkmış gördüm. Aldım ama okumadım daha.
Çok hep iyi işlerle uğraşmış. Bence insan kalitesi çok kıymetli bir adamdır. Benim en büyük şanslarımdan biridir Celal Kadri Kınoğlu. Daha sonraki hocalarım tabii ki.
Celal herkesin hayatına bir katkısı vardır Celal'in.
Evet.
Buyurunuz.
Dönemin beden algısıyla ilgili bu engeli aşan Açelya'nın karşısında şimdi bir başka engel vardır. Oyunculukla hobi olarak ilgilenmesini isteyen anne ve babası. Bu engelse abisi Demokan'ın anne ve babayı ikna eden şu sözleriyle aşılır. Eğer Açelya ileride mesleğiyle ilgili bir pişmanlık yaşayacaksa, bunun kendi kararı olduğunu bilsin, istemediği bir meslek edinip sizi suçlamasın. Artık önünde hiçbir engel kalmayan Açelya bir sene sonra konservatuvar sınavlarına girer ve Mimar Sinan oyunculuk bölümünü kazanır. Açelya Akkoyun 31 Aralık 1972 tarihinde Adana'da İngilizce öğretmeni İncila Akdeniz ve coğrafya öğretmeni Ejder Akkoyun'un ikinci çocukları olarak dünyaya gelir. Çocukluk yılları boyunca sevecenliği, terbiyesi ve çalışkanlığıyla akranlarına örnek olarak gösterilir. İlkokuldan lise çağlarına kadar voleybol oynayan Açelya, lisede iyi bir sayısal öğrencisi olur.
Ne var ki hayatındaki her şey güllük gülistanlık değildir. O yıllarda bir tanı almamış olsa da disleksi belirtileri gösterir. Rahatsızlığının ne olduğunu deneyimleri ve öğrendikleriyle yıllar sonra anlayan Akkoyun, konuyla ilgili verdiği bir röportajda "Disleksi belirtileri göstermek beni bugün oyuncu yaptı" der ve ekler. Ben hiçbir zaman bunu bir yenilgi olarak görmedim. Sadece beni anlamadıklarını düşündüm. Dolayısıyla ya üzülecektim ya da umursamayacaktım. Umursamamayı tercih ettim.
Durabilir miyiz? O dönem daha disleksi bilinmiyor mu?
Bilinmiyor. Aslında şöyle Armağan, yani bütün ailen öğretmen ve evde devamlı işte sınavlar, onlar bunlar konuşuluyor ama ben 5,5 yaşında ilkokula başladım anne babanın. Yani okula yapar dediler. Bir de çok başarılı bir abi. Abim benim 7 dil biliyor, Boğaziçi mezunu falan, yani aile. Fakat anlamıyorum Armağan. Okuyorum anlamıyorum. Bakıyorum anlamıyorum. Ve anlamamayı söyleyemiyorum, ifade edemiyorum. Sonra şu kararı da aldım hatırlıyorum. Burada yoksam başka bir yerde olacağım. Çünkü bence ne iş olursa olsun, ister öğretmen, ister avukat, ister oyuncu, ister doktor, senin önde olma dürtün varsa sen o dürtüde sahnedesin zaten. Bakma oyunculuğun bence sadece hani oyunculuğu sahnede görüyorlar ama bende o dürtü vardı. Ve ben o dürtünün peşinden hep koştum. Dedim ki o zaman ben spor yaparım ya, voleybol oynarım. Voleybolcu olurum dedim. 8 yaşında voleybola başladım. İyi takımlarda da oynadım. İşte Kınalıada'da oynadım, Fenerbahçe'de oynadım, Arçelik'te oynadım. Ufak ufak, kısa kısa genç takımda A takıma kadar gittim. Orada tabii kendimi ifade edebildiğim noktada burayı kapadım. Yani ben böyle son anda çalışanlardan, annesine sokakta ağlayıp ya Açelya bu zayıfları ne yapacağız? Kurtarırız merak etme deyip gerçekten kurtarabilen ama derste zor anlayan bir çocuktum. Hala da öyleyimdir. Zor anlarım biliyor musun? Yani mesela bir teksti okurken, bir kitabı okurken çok başa başa dönerim. Ben bunu çok güzel hazırlamışlar. Çok teşekkür ediyorum ekibine. Bunu bir yenilgi olarak görmüyorum. Bu bir viraj, keskin bir viraj. Ama burayı dönebilirim ben. Buna hep inandım ben. Hala da inanırım. Sanırım orada çalışmaya çok inanıyorum. Biraz da manipülatif bir yapım vardır yapı olarak. Kendimi de tanıyorum ve bunu kabul ediyorum. Yani orada zorluğu görürsem tak manipüle olurum ve başka bir yere büyütürüm yani. Hani adapte olurum oraya. Onlar kurtardı ama evet böyle bazı konuları okuyarak çok anlamıyorum. Daha duyarak, daha dokunarak, daha yaşayarak, birisi üzerinden kendi üzerimden daha iyi anlıyorum. Yani bu öğretim sistemiyle çok örtüşmeyen bir yapım var benim.
Buyurun.
Umursamayan bir çocuk olarak istediğim her şeyi yapabileceğime inandım. Bu da benim başarı dediğimiz şeye ulaşmamı kolaylaştırdı. Başarıya ilk adımını Mimar Sinan Devlet Konservatuarı tiyatro bölümünü kazanarak atan Açelya, aynı yıl İstanbul Şehir Tiyatroları'nda bir oyunun seçmelerini de kazanır ve öğrencilerin profesyonel kariyerlerine eğitimden sonra başlamaları gerektiğini düşünen hocalarından gizli gizli sahne tozunu yutmaya başlar. Sonraki 6 yıl boyunca şehir tiyatroları çatısı altında Monsieur Butterfly, Kırmızı Pabuçlar, Yavru Kimin ve Gözlerimi Kaparım Vazifemi Yaparım gibi çok sayıda oyunda sahne alacaktır. Bu 6 yılın sonunda kurumun kadro alımları gerçekleştirilir. Ancak Akkoyun kadroya geçemez. Yöneticilerin öne sürdüğü gerekçe, onu henüz yeterince tanımadıkları olur. Genç oyuncu bu duruma oldukça gücenir ve aidiyet hissi yara alır. Şehir tiyatroları sahnesinden uzaklaşıp televizyon ve sinema dünyasından gelen teklifleri değerlendirmeye başlar. 1993 yılında Abdullah Oğuz'un Son Söz Sevginin isimli televizyon dizisinde, 1994 yılında Samim Utku'nun Sessizlik filminde yer alır. Yine bu dönemde ünlü yönetmen Ömer Kavur'dan gelen bir film teklifini ise karakteri canlandırmak için yeterli olgunluk ve cesarete sahip olmadığı gerekçesiyle reddedecektir. Onu geniş kitlelere tanıtan işse dönemin fenomen dizisi Mahallenin Muhtarları olur. Kandemir Konduk'un yazdığı ve 10 yıl boyunca devam eden bu ünlü aile komedisinde 6 yıl boyunca Ebru karakterini canlandırır. Bu süre zarfında Erkan Can'dan Cihat Tamer'e, Leman Çıdamlı'dan Filiz Taçbaş'a çok sayıda usta oyuncunun yanında pişecektir. Genç oyuncu bir yandan mahallenin muhtarlarını çekerken diğer yandan setler arasında mekik dokumaya başlar. 4x4, Çocuktan Al Haberi gibi televizyon programlarında sunuculuk yapmanın yanı sıra çok sayıda markanın reklam yüzü olur. 1997 yılında ise dönemin bir başka fenomen dizisi, başrollerini Berna Laçin ve Hande Ataizi ile paylaştıkları Böyle mi Olacaktı başlar. Üç lise arkadaşının romantizm ve umutla başladıkları yetişkinlik hayatlarında çeşitli felaketlerle sınandığı bu dizide 109 bölüm boyunca Ayşe karakterini canlandırır.
İşleriniz de hep uzun soluklu.
Evet, evet, çok şanslıydım o konuda. Ama o dönemin de gerçeğiydi. Benim şansım değil, bizim şansımızdı. Televizyonlar siz daha iyi biliyorsunuz. Daha yeni yeni dizilere başlamıştı. Daha ekran renklenmişti, dizi azdı.
Dizi daha azdı.
Bu kadar yapım şirketi yoktu. Hani eski sinemacılar yapıyordu. Dolayısıyla şanslı da bir dönemdik. Yani bu benimle alakalı değil, dönemin şansıyla alakalıydı diye düşünüyorum. Evet, uzun işler yaptım. Tabii onlara başlamak, devam etmek güzel ama bitişleri biraz üzücü oluyor o kadar süre.
En sadık kim? Sarı.
Berna, Ceyda. Ceyda sonra girdi. Ondan önce Hande gitti.
Hande mi gitti?
Sırayla hepimiz ayrıldık.
Arkadaki de Hakan Ural mı?
Hakan Ural, Yaşar, Atilla.
Yaşar Alptekin, Atilla Saral.
Evet. İlk kadroda Ceyda yerine Hande vardı. Sonra Ceyda geldi onun yerine.
Sonra işte hepimiz teker teker <laughs> ayrıldık diziden.
Buyurun.
Diziden.
Yıllar sonra bu dönemi anımsadığında uzun süren işlerin dezavantajlarından şöyle bahsedecektir. Şimdi öyle işlerde yer almak istemem demek içimi korkutuyor. İsterim demek de korkutuyor. Artık başka bir dönemdeyiz. İstediğiniz kadar star olun, değişik rollere sizi büründüren, psikolojik olarak geçişli roller oynamalıyız. Devamlılıklar sıkıyor biraz. Çünkü o zaman para kazanıyorsun belki ama üretmiyorsun. Akkoyun 1998 yılında ilk evliliğini oyuncu ve ressam Civan Canova
Aa,
Tabii, tabii.
bunu bilmiyordum.
Evet, evet. Civan'la 5 yıl evli kaldık. Daha yeni kaybettik zaten biliyorsundur. Çok hayatımda hiçbir yaşadığım şeyden pişman olmadığım gibi çok kıymetli bir dönemdir benim hayatımda. Ama öyle bitti işte. Mesela o kadarmış.
Buyurun.
4 yıllık bir beraberliğin ardından yollarını ayırsa da muhabbet baki kalacaktır. Canova'nın 20 Ağustos 2022'deki ani ölümü pek çok seveni gibi Akkoyun'u da derinden sarsar. Değerli sanatçının ardından yapılan törende, Civan çok iyi bir insandı, özel bir ruhtu, değerini sanatla gösterdi. Allah en güzel yerlerde onu ağırlasın sözleriyle Canova'yı sonsuzluğa uğurlar. Sanatçının kariyerinde 2000'li yıllar yine çok sevilen bir televizyon dizisiyle Ekmek Teknesi'yle başlayacaktır. O belki gerçek hayatta diş hekimi olmamıştır ama bu aile komedisinde bir diş hekimini Suzan karakterini canlandırır. Hem Suzan hem de 2013 yılında rol aldığı 90'lar dizisindeki Süheyla, kariyeri boyunca belki de kendini en yakın hissettiği karakterler olur. Her ne kadar televizyonda başarıya ulaşsa da eğitimli bir oyuncu olarak az sayıda sinema filminde rol almasını şanssızlık olarak değerlendirir. Yıllar boyunca menajersiz çalışan oyuncu, geçen zaman içinde sektörün gerekliliklerini yerine getirmeden rol beklemekle sonuca ulaşamayacağını anlamış olduğunu ifade eder. Ünlü sanatçı ikinci evliliğini 2006 yılında iş insanı Enis Cergel'le gerçekleştirir. 14 yıldır devam etmekte olan bu mutlu beraberliğin meyvesi Alya Deniz ise 2009 tarihinde dünyaya gelir. Ünlü sanatçı bebeği doğduktan sonraki 3 yılı çoğunlukla ona ayırır. Nefes çalışmaları ve drama eğitimleri verdiği bir stüdyo kurar. Setlerden uzaklaşır. Bu durumu, ihtiyacım olsa birden çok işte çalışabilirim ama ihtiyacım yoksa standardımı yükseltmek için, havyar yemek için setlere gidip aylar boyunca bebeğimi bırakamam, kusura bakmasınlar diye açıklar.
O kadar sert değildi ama. <chuckles> Yani hep şeye inandım ben hayatım boyunca. Hissetmediğim, içinde olmadığım bir şeyi Elbette şartlar çok önemli ama sadece standardını yükseltmek için ait olmadığın bir yerde bilmiyorum. Ben hiç belki birçok insana bu şey de gelmiş olabilir. Hani sen kimsin, nasıl bunu yapıyorsun olabilir ama ben o riski aldım hayatım boyunca. Yani o bir riskti, bir işe hayır diyebilmek. Ama bir yandan da evet, yani o beni orada bir de beklemedim.
Bir yandan da güç.
Yani evet bunu yapmadım ama başka bir alanda, benim çok magazinim de yoktur zaten. Hani oraya da girmedim çünkü yönetemem Armağan. Üzülürüm, ağlarım, niye böyle oldu derim, yönetemem yani. Yönetemiyorum, güçsüzüm o konuda. Dolayısıyla hani ben hep çalıştım, yandan yandan hep işim oldu. Güzel de işler yaptığıma inanıyorum ama işte o hayır dediklerim mesela en büyük pişmanlığımdır benim. Ferzan Özpetek hamam gelmişti. Orada böyle bir silüet vardı. Daha yeni mezun oldum. Dedim ki şimdi ben hani böyle girersem ne olur filan. Hayır denir mi o işe hayır? Yani Ferzan Özpetek bence benim hayatımda hani ilk 5 yönetmenimdir. Bayılırım. Öyle hayırlarım da oldu, hatalarım da oldu yani. Ben hatalarımı da kabul ediyorum ama öyle gitti yani. Ama dediğim gibi hani havyar yemek için değil de o hissetmemek, istememek. Çünkü belki de istemediğim bir şeye okul hayatında da o eğitim sisteminde çok acı çektiğim için istemeyerek yaptığım şeyleri hayır dedim ya, istemediğim bir şeyi yapmayacağım ben.
Büyük lüks.
Evet ama bence orada kanaat da çok önemli. Kanaat da ettim yani olmamasına, dibe vurmaya, zorluğu çekmeye göze aldım.
Göze aldınız.
Göze aldım meseleyi.
Buyurun.
Setlere dönüşü belki annelikle beraber yaşadığı dönüşümü de gösteren bir şekilde gündüz kuşağı programlarıyla olur. Sağlıklı beslenme tarifleri paylaştığı Açelya'nın Mutfağı, her gün değişen konu ve uzman konuklarla gerçekleştirdiği Akla Takılanlar ve Açelya ile Gülümse Hayata gibi programları hazırlar ve sunar. Bu dönemde yine pek çok markanın reklam yüzü olacak ve çeşitli kampanyalarda yer alacaktır. Ona göre kadını sadece bir alana kısıtlamak ve orada muhafaza etmeye çalışmak çevresine verilebilecek en büyük cezadır. O da ilgisini ve becerilerini daldan dala dağıtır. 2022 yılında kadının çoklu zekasını üreterek tamamlanmaya çalışmasını, evlat olma, anne olma, eş olma, arkadaş olma ve dost olma halini anlattığı İyi Ki Kadınım kitabı yayınlanır.
Size de getirdim.
Öyle.
<chuckles> Getirdim.
Teşekkür ederim.
İnşallah. Yani bu benim derdim sevgili Armağan. İnsanların iç isimleriyle, biçimleriyle, tercihleriyle, cinsleriyle kategorize edilmeleri. Sanırım benim o anarşist yanım bu hayatta. Yani evet ben kendi adıma, kendi hayat tasarrufumda bunu değerlendiriyorum. Bu doğrudur diye koymuyorum ama benim doğru yolum bu. Yani biz kadın diye sadece annelik kutsallığı ya da kadın diye şefkat, Bambaşka alan, biz insanız her şeyden önce. Yani hani ben temelde dünyalı olduğuma ve ırkımın insan olduğuna inanıyorum. Yani bütün etiketler kıymetlidir. Bu arada onu da kıymetsizleştirmiyorum. Çünkü emek vermişsindir, çabalamışsındır, içine doğmuşsundur, aileni seversin. Ama sonuçta insanların tek bir alanda işte öğretmen, avukat, kadın, erkek, doktor, çocuk gibi kategorilerle yargılanması bana haksızlık geliyor. Bu da benim hak arayışım.
Haksızlık ama buyurun.
Haksızlık yani.
34 yıl önce önündeki engelleri aşıp hayallerinin peşinden giden genç oyuncu adayı, bugün 50 yaşında usta bir oyuncu, usta bir sunucu ve çiçeği burnunda bir yazar. Hem geçen yıllardan damıttığı tecrübelerini hem de Türkiye'nin en ünlü gamzesinin içine sakladığı pozitif enerjisini sevenleriyle paylaşmaya devam ediyor.
Çok teşekkür ediyorum ya. Vallahi harikasınız.
Ha, Gamzeniz hakikaten çok güzel ama ben hep ona dikkat ettim.
Bir doku eksikliği biliyorsun, orada doku yok. Çukur oluşuyor. Yani o hep onu anlatıyorum. Eksikliği şey zannediyorlar ama eksiklikler insanlara mutluluklar verebilir bu hayatta yani.
Yani.
Ne tam? Tam ne? Tamı konuşalım oturup.
Doku eksikliğiymiş Gamze, bilmiyordum.
Evet, evet. Orada doku olmadığı için kas kasılamıyor ve bir çukur oluşuyor. Yani işte belde de vardır ya birçok insanın, burada da. Orada doku oluşmuyor. Bir tümsek oluyor yani.
Bunu bilmiyordum ha. İlginç bilgiymiş.
<chuckles> Ben de duyunca çok şaşırmıştım.
Geldiği için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun ağırladığınız için.
Çok güzel bir sohbetti. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.